Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Arabistan serimizin altıncı bölümüyle karşınızdayız. Bir önceki bölümde Ukrayna, İtalya gibi savaşlarımız olmuştu ve gayet de başarılı bir savaşta e, bu, bu topraklarda fethetmiştik. Şimdi Almanya ve Rusya savaşının bitmesini beklerken, yani bu savaşın şöyle gösterecek olursak da anasını satayım. Tam tamına on sekiz yıl yedi ay yirmi gündür devam eden bir savaş var. İki tarafında toplamda dokuz sekiz, yani nereden baksan yaklaşık dokuz milyonluk bir kaybı var. Yani ikisi de doyumsuz. İnsanoğlu gerçekten doyumsuz hocam. Hala devam ediyor. Bu arada Türkiye Fransa'ya daldı ama yani ben de dalacaktım. Alacaktım toprakları ama Alman sınırlarında birçok sınırımız olacak ve bu sınır babında büyük ölçüde biraz zarar zarar görebiliriz diye saldırma işlemini gerçekleştirmedim. Şu anda bekleme içerisindeyiz. Tabii ki de Almanların Ruslara karşı yapmış olduğu bu savaşı bitirmesini bekliyoruz. Ee, bazı yardımlarımızla birlikte Rusları şuraya kadar itmişti ama ittiğiyle kaldı. Geri Ruslar itiyor abi. Ruslar güçlü ya. Ama Rusların da büyük bir ekonomi kaybına uğradığını görebiliriz. Devrim riski yüzde doksan dokuz. Her an asi çıkabilir buralarda. Ki çıkacak gibi gözüküyor. yüzde doksan dokuz oğlum ne demek lan? Keşke çıksa da şöyle ülkelerin hepsi dağılsa ya. Bu arada Macaristan çıktı burada. Biz Amerika ile savaşıyoruz ama bir yıldır, bir yıl iki aydır yani bir Roma'ya çıkartma denemedi, denediler. Onun dışında da böyle bir ağam şahım bir savaş olmadı. Bir barış anlaşmasını öngörelim bakalım kabul edecekler mi, etmediler. Ki Türkiye etmedi. O zaman git savaş abi. Bana ne? Umurumda değil, git savaş yani. Ben mi savaşacağım? Alman savaşını beklemekten... Aa savaş bitti mi lan? Aa bitti lan. yirmi bir yıllık savaş şu anda bitti video içerisinde. Videoyu bekliyormuş anasını satayım. Evet. Büyük bir savaşın eşiğindeyiz ve bu eşikle birlikte Almanlara gireceğiz. Şu anda sınır kontrolü yapıyorum. İnşallah sıkıntı çıkmaz abi. Çok büyük yardımlar yaptık ama e, bu yardımlar bize inşallah tepmez diye düşünüyorum. Herhalde buralardan tepmez ya. Nüfusa bakarsanız pek de böyle ağamşan bir nüfus yok. Biz de dünyada dokuzunculuğa kadar ilerlemiş durumdayız. Bu da güzel. yirmi altıncıydık abi. Buraya iki turda mı gidiyor? Hmm. O zaman şöyle yapalım hacı. Türkiye'yi çağırmayacağım. Normalde çağıracaktım ama düşündüğümden daha kötü olabilir abi savaş. Belki e, ilerleyen zamanlarda Türkiye'yi çağırabiliriz. Bu arada şuraya bir olur olmaz ikinci seviye kalemizi inşa edelim. Şu anda bir sıkıntımız gözükmüyor Hollanda cephesinde ama orada bir savunma yapacağız. Yani yenleyeceğiz aslında. Yapacağımız strateji oraya tuzaklamak olacak. Amerika inşallah bize sıkıntı yaşatmaz. Ben Amerika savaşını istemiyorum abi ya. Bu arada Fransa-Türkiye savaşı bitti mi abi? Devam ediyor. Savaş da devam ediyor. yirmi bir yıl adamlar savaşlar. Savaşın eşiğinden çıktılar herhalde. Bize de bir büyük bir karşılık veremezler diye düşünüyorum.
Ama ekonomik anlamda da çok da hasar göreceğini, yani görmüş olduklarını da tahmin etmiyorum. Çünkü bayağı bir yardım yaptık. Nereden baksan on on beş milyonluk bir ekonomik yardım da bulunduk. E, bilmiyorum, belki son yardım iyi olmadı ama olsun, canımız sağ olsun, ne diyelim. Bu arada videoyu beğenerek kanal olarak bize destek olmayı unutmayın acılar. yüzde sekseniniz abone değilsiniz, yani yapmayın etmeyin. Çok zor değil ya, bir aboneliği hemen aşağıda tıklamak, bir like atmak, yani zor değil. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkürler. Dediğimiz gibi Hollanda'da yemleme çalışmamız devam ediyor. Şu anda ilerleme işleminde bir sıkıntı görmüyoruz. Sadece şu bölgede kırk dört binlik biraz ordumuz kaldı. Bu bölgeyi hemen bir toparlayalım. Bazı bölgelerde yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Çünkü acelemiz yok. Hem de ordumuz bakımından pek de böyle büyük bir ordumuz yok. Var ama hani Almanlara karşı savaşıyoruz. Ne olur ne olmaz Ruslara karşı da yenilmeyen bir Almanlara karşı savaşıyoruz. Daha ne yapalım? Bu arada Türklere verecektim de vermeyelim lan. Bir sonraki bölümde de Ruslara girelim. Polonya cephesinden de ben Ruslara çökeyim. Çok mantıklı lan. Harbiden çok mantıklı. Fransa'yı, Belçika'yı alalım. Biz de Ruslara girelim ve öyle de bir İslam Birliği'ni kurmuş olalım. Türkiye ile aramız iyi değil ha bu arada. Ben bir iyileştirelim. Ne oluyor kardeşim ya? Bu arada Fransa'yı inşallah almazlar da ki bu durumda alamazlar gibi gözüküyor. Hatta Fransa'ya şöyle bir iyilik de yapılabilir. Belki müttefiğimize zarar verecek ama en azından Türkiye'nin Fransa'yı almasını engelleyebiliriz. Bu da bir stratejidir abi. Her ülkenin çıkarı ayrıdır. Bizim de çıkarımız ayrı. Sonuçta yani Fransa'yı Türkiye'nin alması hiç hoş olmaz diye düşünüyorum. Şimdi bazı bölgelerde ordularımız az. Bu nedenden dolayı da hemen oralara bir destek atmak amacıyla şöyle bir yardım gönderiyoruz. Bu vesileyle birlikte de Almanları çökerteceğiz abi. Çökerteceğiz. Tamam. Son ordumuz da gelsin. Bundan sonra bam güm diye gireceğiz ki ordumuz da gayet şu anda yerinde olduğunu görüyorum. Tamam. Bavyera bölgesini ele geçireceğiz ve sonrasında da Almanların Berlin topraklarına kadar bir ilerleme gerçekleştireceğiz. Bu arada üç binlik bir ordu görüyorum ama bize sıkıntı yaratır mı? Yar yaratabilir. Bu nedenden dolayı da İngiltere'den biraz birlikler basıp, hatta önce hareket puanımızı bitirmeyelim. Her turda biraz destekleyelim. Bu, bu anlamda da Almanlara karşı bir karşılık verme ihtimalimiz daha da yüksek olacaktır. Yani ordumuz yeterli ama ne olur ne olmaz diye biraz bekleyeceğim. Çünkü Almanlardaki şu Prag bölgesi bayağı bir kaleli bir bölge. Yanlış görmediysem bu bölgelerden bayağı bir ordu basıyordu Alman birlikleri, Alman hükümeti. Bu nedenden dolayı da ne olur ne olmaz diye hemen oralarda biraz hızlı bir şekilde fethetmemiz gerekecek. Bilhassa da oraya dikkatli bir şekilde ilerlememiz gerekecek. Tamam, şu anda Hollanda bölgemizde bir sıkıntı ben göremiyorum. elli yedi binlik ordumuz da gayet şu anda bir savunma içerisindeki başarısını sürdürüyor. Şuraya biraz destek atacağız ama hocam geri kalanı da şöyle yapalım. Bazı bölgelerde çünkü ordu ihtiyacımız olacaktır illaki. Ee, burası iyi.
Buradan da mı ilerlesek acaba? Ya ilerle gitsin anasını satayım. Ne bekliyoruz? Hatta bu bölgede de bir çıkma işlemi gerçekleştirelim. Hele ki buralarda liman eksiğimiz var. Bu liman eksiğimizi de hemen toparlayalım. Ne olur ne olmaz abi. Buralarda acil bir durum olduğunda ordularımız maalesef ki çıkamayacaklar. Londra'da varmış limanlar. Hemen buralarda limanlarımızı basalım. Sonrasında da geri kalan askeri puanımızı, hareket puanımızla birlikte ordu basım işlemine devam edeceğim. Biraz zararımız var ama neyden kaynaklı zararımız var? Ha, yani ordudan dolayı. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle bakalım. altı milyona da yaklaşmış bir nüfusumuz var. Bu da gayet güzel bir sonuç bizim adımıza. Şu anda yapmış olduğumuz tüm saldırılar başarılı bir şekilde devam ediyor. Şu Frankfurt bölgesine de hemen bir bölgesindeki ordumuzla bir ilerletelim. Ne olur ne olmaz. yüz on sekiz binlik ordu da yüz on sekiz binlik ordu da ilerlesin. Yok, yüz on bir binlik pardon. Onu da bekleyelim. Ondan sonra bir ilerleme gerçekleştireceğim. Bu bölgeye eklemeye de gerek yok aslında. Hollanda bölgesi bölünecektir. Ne olur ne olmaz. Hemen şuralardan da bir ordularımızı çıkartalım. Geri kalan tüm birliklerimiz hemen ordu basım işlemleriyle birlikte Hollanda bölgesine ilerleyecek ve liman bölgelerini abluk altına almak için hareket edeceğiz. Buralara da bir liman basalım abi. Önemli çünkü bizim adımıza. Buraya da bir liman basalım. Tamamdır. Devam abi. Çünkü liman bölgesini ele geçirdiğimiz takdirde bir çıkartmayla beraber her an bizi kutlayabilirler. O yüzden dikkatli bir şekilde ilerleyeceğiz. Hollanda'daki elli altı binlik ordunun hatta yarısını, yarısını ben gideceğim Flensburg'a göndereceğim veya işte Aarhus'a göndereceğim, Kopenhag'a göndereceğim. Bunlar liman olan bir bölge. Ya da orayı abluk altına alacağız. Böyle bir stratejiyle birlikte ilerleyeceğiz. Şuraya ikiye gerçi gerek yokmuş ama. Devam abi. Devam. Hollanda'nın zaten büyük bir bölümünü almış durumdayız. Hollanda bölgesinin. Geri kalan bölgeleri de hızlı bir şekilde ele geçireceğiz. Hareket puanımız var. İngiltere'den çıkan ordularımızla birlikte bu ordular Danimarka cephesine ilerleyecek. Danimarka birliklerini de yok edebilecek seviyeye geldi abi. Evet, Almanlar hala ekonomisi bitmemiş durumda ve ordu basım işlemleriyle birlikte bize bir saldırı işlemi gerçekleştiriyor. Saldırı işlemleri ama başarısız oluyor. Başarısız. Hiçbir sıkıntımız yok. Yine başladı oyunun saçmalığı. yüzde ellisini aldık da şu Amerika savaşı neden devam ediyor abi? Bırak beni ya. Bırak beni. Bu arada Fransa ne oldu abi? Fransa çökmesin hocam. Fransa'ya şöyle biraz destek çıkalım. Fransa yalnız değildir. Yapmayalım. Aman aman hocam. Bize sıkıntı yaratabilir. Ne olur ne olmaz. Türkiye oradan toprak almaması gerekiyor. Hele ki vassal falan yaparsa da ki e, Orayı bir engellememiz lazım. Orayı bir engellememiz lazım. Yani sadece düşmanlarımızla değil, müttefiklerimizle de savaşıyoruz. Yani sen gel Ukrayna için Türkiye'ye yardım et. Ama adamlar bizim Kore attığımız topraklara gelsin, savaş açsın. Bu durum hiç hoş değil gerçekten. Bunu da kınıyoruz buradan. Evet, şu anda Alman topraklarının büyük bir bölümünü almış durumdayız. Ve ilerlemeye de hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Hala biraz ordu basım işlemleriyle birlikte biraz saldırı var. Ama bu saldırılar çok da öyle ağam şam güçlü değil abi. Buraya da bir ilerleme gerçekleştirelim. kırk dokuz binlik ordunun, şu ordular da birlikte Danimarka cephesine ilerlesin. Sonrasında çıkartma atacağım. İsveç bölgesindeki Alman topraklarını istemiyorum. Gerek yok bizim için. Buradaki ordular beklesin. Devam abi. Devam. Şu toprak or, şu topraktaki ordumuz biraz beklesin. Buradaki ordumuz beklesin. Sonrasında bir ilerleme gerçekleştireceğiz. Ha, bu turdan sonra bir saldırı işlemine devam ediyoruz da ben buna ilerlemedim ya. Allah Allah. Neyse devam abi, devam. Gayet güzel bir şekilde ilerlememiz devam ediyor. Wolfsburg ve Magdeburg Neyse salla gitsin anasını satayım. Berlin sınırına geldik beyler. Berlin sınırına geldik. Evet. Tüm ciddiyet bozuldu. Berlin sınırına, sınırına geldik ve Berlin taraflarını da ele geçirmiş olacağız. Bu turdan sonra da Berlin'i de alacağız. Bu da mükemmel bir hamle olacak bizim için. Herhalde bir sıkıntı görmem ya. Bir sıkıntı yaşamayız gibi geliyor. Biz de o yüzden Danimarka cephesine bir çıkartma işlemiyle gidelim abi. Çünkü yani muhtemelen ordusu da pek yoktur diye tahmin ediyorum ama bu ordular on altı binlik ordu aslında Köpenhag'a direkt girse ya da yarısını bölelim. Aynen öyle. Tamam. Berlin'e çıkartma işlemimiz, pardon, Berlin'e saldırma işlemimiz an itibariyle emiri verilmiş ve ilerlemeye gerçekleştiriyoruz. Bakalım Berlin'de rahat bir şekilde alabilecek mi? Ne oluyor lan dedim ya. Nijerya bayrağı mı gördüm daha yeni, yoksa bizim bayrak mıydı? Gayet güzel abi. Bütün çıkartmalarımız başarılı. Mükemmeliz abi. Mükemmeliz. Hamburg'u alacağız ama Hamburg'u kaçırmışız herhalde. Sen toprağımız boş. Hemen orayı da bir telafi edelim. Sen de böyle gel. Sen de şöyle bölün hocam. Tamam. Lübeck'i alacağız. Kiel'i alacağız. Almadığımız yer kalmasın abi. Almadığımız yer kalmasın. Sen de şöyle gel. Ne de ne olur ne olmaz diye şuraya çıkalım da sanırım liman yok değil mi? Aynen. Liman bölgeleri yok. Şu anda Almanların tüm topraklarında ele geçirmeye hazırız. Ki inşallah tamamını fethedebiliriz ya. Bak şimdi içime şimdi kurt oldu ya. İnşallah tamamını alabiliriz abi. Bence almalıyız yani. Dünyada sekizinciliğe kadar ilerlemiş durumdayız ve bu durumda da tamamını almak yakışır bize. yüzde doksan üçü yok. Alamıyoruz.
Hmm. Yani yapabilecek bir şey yok. Yapabilecek harbiden bir şey yok yani. Öyle yapsak en azından daha hoş gözükür mü? Şöyle yapalım. altı yıldızımız var. Bu altı yıldızı da nerede kullansak? on dört yıldız, yedi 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 sekiz olmuyor. Ha neyse altı yıldız da şöyle dursun abi. Pek de güzel gözükmese de orayı da Türkiye'ye veririz ya. Orayı da Türkiye'ye veririz. En azından Innsbruck'u ben isterim. Kabul edilmedi mi? Hah, geri zekalı. Ya, yani gerçekten çılgın çocuk ya. Harbi, ooo, orduya bak lan. Orduya bak ha. Bak sen şey işe. Lan var ya, bütün ekonomiyi buradan mı harcadın lan benim verdiğim ekonomiyi? Ebesinin nikahı oğlum, ne ordu var lan burada, yetmiş bir binlik nüfus. Oo. Şuna bak lan. Oğlum bütün ordu yani Alman toprak ana karasına almadığımız hasarı burada alıyoruz ya. Harbiden burada alıyoruz. E abi o zaman. Aa şuradan bak ordu geliyor beyler. Ordu geliyor bak. İsveç'ten bir bar şey almışlar. Askeri erişim izni almışlar. Ordu geliyor. Hemen orayı da bir gördük. Güzel oldu bizim adımıza. Burayı bir toparlayalım. Ben buraya tecavüz etmezsem. Gel abi. Güzel abi, orayı tekrardan toparladık. Güzel abi, orayı koruduk. Heh, şimdi şimdi sen gör anasını satayım, gel. Gel aslanım, gel gel. Oğlum sen bir dur Fransa ya. Ne oldu aslanım? He, ne oldu? Artiste bak lan. Allah Allah var ya. Şeytan diyor orayı al anasını satayım. En azından daha fazla yıldızımız oldu ya. Şöyle bir barış anlaşması yapılabilir. Aynen öyle. Ulan neymiş la böyle? Anasını satayım en ekonomik toprağı da burasıymış. Aslında yağmalayacaktık la. Allah aklıma gelmedi la. Yağmalayacaktık var ya orayı komple yağmalayacaktık. Bitirecektik. Buralarda hep isyan çıkarttıracaktık. Mükemmel olurdu da. Neyse fantezi dünyamız rengarenk olmasın. Belki ultimatom yoluyla veya video öncesinde ben bu Almanları fethedebilirim. Fransa topraklarını Belçika, Lüksemburg alabiliriz. Sonrasında Rusya'ya yoğunlaşacağız. Ama Rusya'da muhtemelen yeniliriz diye düşünüyorum yedinci bölümde. Çünkü Türkiye çok kötü. Yani Türkiye'nin ben çok da iyi savaşacağını düşünmüyorum bu bölgede de. Bakalım nasip ya. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Buraya kadar izleyen arkadaşlarımız için bir like bir de abonelik isterim. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bir de açıklamada bulunan linkten de Discord'umuza katılabilirsiniz. Ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katılımıza üye olabiliyorsunuz. Bir sonraki bölümlerde videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.